Tekrar başlattım videoyu. Yine merhaba de. Bir kere daha de hadi.
Ya canım ya. Amlar şuna.
Ben bu map'i bozmuşum ya. Benim mini map kötü gözüküyor. Oha!
Biri beni öldürmüş.
Kaç kişi geldiniz?
Here's the med kit, all right, dude?
Hop öldüm. Oğlum geçeceğim seni. Sen misin karşı takıma geçen? Bayağıdır Noshahr'da şey yapmıyordum ya. Team deathmatch atmıyordum, özlemişim. Yemin ediyorum özlemişim.
Vuramıyorum ya.
No hash hash no heroin. Şşş. Hop pompalı. Yok değilmiş. Ağır makinalı. Oğlum rakibimsin benim. Sen neredesin? Sana özel geleceğim.
Bulursun.
Yerini söyle, yerini. Aa gördüm seni. Yukarıdasın, vince çıkmış. Sen misin o?
Oğlum ateş ediyorum ama sonuçta şey.
Here's your first aid.
Abi can fullemek lazım ya. Gelin lan. Gel gel yarrağıma gelirsin.
Aynı adam iki defa öldürmek çok zor ya. Öyle böyle değil bak, o kadar fantezi oluyor.
Ayrı bize iki var onun ya. Oğlum çekilin, çekil. Çekil. Beynini senin geri zekalı. Abi tam revive yaptılar, tekrar öldüm.
Ben vurmuşum.
Lan. Dur dur, senin bir aklını alayım da ondan sonra şey devam ederim. Dur senin aklını alacağım ben, dur. Ananı yiyorlar. Oğlum. Lan.
Pek hissetmedim ama.
Ananı.
Ova hissettim.
<laughs> Hop nop nop. Şşş. Şşş. Alırım aklını.
<laughs>
Hatta onu da alırım da çıkarsın bir de araya. Arkadaşını da alırım. Tüm sülalenizi alacağım oğlum.
Ya sülaleye etmeyecektin, geliyorum.
Hayır, sülale derken bütün takım arkadaşlarını yani, onlardan bahsediyorum. Sülale ne işim var benim? Bunları ne yapayım ben? Ah be, vuramadım.
Sana geliyorum.
<laughs> Vuramadım.
Aynı yerdesin değil mi sen? Ha ölmüş.
Orada değilim ben. Senin takım arkadaşlarını da temizledim gittim. Lan. Takım arkadaşlarına söyle paraşütteyken taramasınlar. Neredesin hacı? Yerini söyle geleceğim.
<laughs> Harika. Bu iğrençliği yapmazsam olmaz lan.
Leş leş.
Neredesin acaba?
Ana abi gittim direği vurdum. Gördüm seni Pikachu.
Bir şey gel. Bir şey geldi ama.
<laughs> Gittim direği vurdum. Önündeki direğe hedef aldım. Ananı vuramadım. Ah. Abi ne kadar çabuk bitti.
Ne oluyor lan?
Niye bu?
Kaçı kaç gidiyor lan bu?
250 galiba. 9-10 bitirmişim yine ya.
7'ye 4.
Yüzlükmüş.
Senin KD kaç?
09.
1.75. İyi lan yine. Not bad. Abi bizim takıma gel.
<laughs> Sizin takım ne oldu böyle ya?
Bir boşaldı bizim.
Sizin takım boşalttılar.
Vay.
Abi bizim 10.'ya bak, pingi yok adamın. 9.
Dokuzuncu olmuş.
Adam temiz oynuyor.
Sallamıyor ki hiç. Abi 0'a 0. Adam hem 0'a 0. Hem de ping yok.
Adam oynuyor mu acaba?
Açık kalmıştır. Neyse.
Ha.
Ondan da şey yemeyelim.
Yeriz.
Duduğundan mı?
Na lol. Lol. Arkadaşın doğduğu gibi öldü.
Hangi Hissettim ya, biri gitti.
First kill'i ben aldım.
Önünde de oldu değil mi lan?
Önümde doğmadı aslında. Biraz uzaktaydı da. Sniper olunca böyle oluyor.
Çektim sniper'ı, vurdum alnının ortasına. Hacı.
Oo, şekilsin. Sen misin?
Öyle bakış attırmak için vurdum ama başta.
Görmüştüm de.
Ya bir kıçını falan döndüm.
Acımıştım.
Vurasım geldi.
Abi lan! Kaçırdım. Vallahi ucu ucuna kaçırdım.
Gördüm
Vallahi ağlattı.
düşündüğü tutturamayışını gördüm. Ana bacı küfür etti sanki adama.
Hala aynı yerde misin?
Şu an cennetteyim. Sıratta şey var hacı.
Oh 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 tecavüz.
Trafik var.
Oh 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 oh. Abi 2'ye basacağımı 3'e bastım yanlışlıkla. Mav'ı açtım adamların önünde. Bak yanından geçtim.
Ne tarafa gittin?
Bilmem. Bayağı yakınındayım aslında. Abi. Vurdun ya. Senin yüzünden silah sekti. Tam kafana hedef almıştım. Hop arkadaşın aldı. <laughs> M16 ile aldı. Ha, aklınızı almaya geliyorum.
I'm always waiting you.
Abi.
Arkandayım ta.
Gel de gör. Kimin silahın namlusunu sen. Wow! Kimi atıyorlar lan?
Ben attım. Ne oldu?
<laughs> O sene zaten ben de kendim attım.
Atıyorlar lan.
Bir roket attım, yanımdaki adam vurdu.
Hop aldım aklını.
Ben içeri giriyorum ya.
Senin şu takım arkadaşını almak lazım yukarıdaki.
Sen aynı yerdesin değil mi?
Bilmem. Gördüm. Roket atışını gördüm. Hiçbir işe yaramadı. I can see you bitch. I can see you. Kill assist.
Lan bir kaldı mı? Orospu çocuğu.
Ah be, vuramadım.
Bizim takımdaki orospu çocuğu.
Ay.
Ananı sikeceğim senin ama. Patır patır sikeceğim vallahi bak ya. Hep aynı iple öldürüyor ya. Bir daha kaldıranı vallahi ters çevirip. Çok fazla gitme.
Oğlum sen kime roket atıyorsun sen?
Roket bir katı.
Bomba mı atıyorsun sen? Ne taraftan atıyorsun sen? Göster kendi de eline vereyim. Headshot.
Defimci başı geldi. Defimci başı zıplar.
Abi ensesinden geçti. Sizin orada tecavüz oldu. Herkes öldü oradaki.
Ben de.
Bayağı katlettiler sizi.
Oyun bitiyor.
Ulan bir switch'tim yapamadım.
Ay. 4 kill kaldı.
3 kill kaldı.
1 kill ve biter.
Noşar ağzına var ya, ağzına ta ağzının orta.
5'e 3. Hiç yoktan iyidir. 2'ye 7. <laughs> Ne yaptın abi ya?
Çık çık ya çık.
Son bir el daha atalım, dur dur. 5 dakika sürüyor zaten. Çıktın değil mi lan?
<laughs> Çık dedim de ben uçtum oğlum. Oo Gulfopaman. Dur.